Alisa Mariç, Gençlik ve Spor Bakanı.
Ministar omladine i sporta.
Cevdet Yılmaz, Kalkınma Bakanı.
Ministar za razvoj.
Dušan Spasojević, Sırbistan'ın Ankara Büyükelçisi.
Ambasador Republike Srbije u Ankari.
Seyit Sertçelik, Milletvekili, Türkiye-Sırbistan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı.
Narodni poslanik i predsjednik poslaničke grupe Tursko-srpskog prijateljstva.
Büyükelçi Mehmet Kemal Bozay, Türkiye Cumhuriyeti'nin Belgrad Büyükelçisi. Faik Yavuz, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı. Necmettin Bitlis, İş Adamı.
Privrednik.
Jeff Hakko, İş Adamı.
Privrednik.
Goran Aleksić, Müsteşar Yardımcısı, Dışişleri Bakanlığı.
Zamenik savjetnika u Ministarstvu spoljnih poslova.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum, kıymetli misafirler, yüksek vazifenize başladıktan sonra ilk defa geçen yıl Haziran ayında İstanbul'da düzenlenen Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Zirvesi'nde tanışmıştık. Aradan bir yıl dahi geçmeden Zat-ı devletlerini ve heyetinizin değerli üyelerini bu defa Ankara'da ağırlamaktan kıvanç duyuyorum. Sırbistan ile ikili ilişkilerimizde son dönemde büyük bir ivme yakalanmıştır. Bu son beş yıl içinde iki ülke arasında çeşitli vesilelerle devlet başkanı düzeyinde karşılıklı olarak gerçekleştirilen altıncı ziyarettir. Ben de iki bin dokuz yılında Belgrad'a resmi ziyarette bulunmuş, iki bin on birde ise Türkiye-Sırbistan Bosna Hersek Üçlü Zirvesi münasebetiyle güzel ülkenize tekrar gitmiştim. Sayın Cumhurbaşkanı, bizim için Sırbistan fiziki sınırımız olmasa da komşumuzdur. Türk insanı Sırbistan'ı eşsiz tarihi ve doğal güzellikleriyle bilir. Nitekim ünlü Türk gezgini Evliya Çelebi bin altı yüz elli dokuzda ziyaret ettiği Belgrad'ı sarayları, köşkleri, konakları, bağları, bahçeleri ve pazarlarıyla cennet yurdu ve inci tanesi şeklinde tasvir etmiştir. Devamında ise geniş dört başı mamur, halkı mutlu, tabiatı güzel, toprağı amber kokulu, hayır ve bereketleri bol, nimetleri çokça ve nehirleri coşkun çok güzel bir şehir ifadesini kullanmıştır. Belgrad'daki Türk izlerinin günümüzde en güzel şekilde yaşatılması, iki ülke ve halklar arasındaki tarihi etkileşimin ne denli güçlü olduğunun ispatıdır. Bizim tabirimizle Belgrad Kalesi, sizdeki ismiyle Kale Meydan, bu zengin tarihin en canlı örneklerindendir.
Bu resme sancaktaki Müslümanları, her yıl ülkemizi ziyaret eden yüz binlerce Sırp vatandaşını ve Sırpça bugün de kullanılan binlerce Türkçe kelimeyi ilave etmek gerekir. Balkanlarda huzur, istikrar, refah ve güvenin anahtarı konumundaki Türkiye ve Sırbistan arasında böylesine zengin bir tarihi birikimin bulunması, bizlere bugün de güçlü bir dostluk ve işbirliği tesis etme sorumluluğunu yüklemektedir. Bu anlayışla emsalsiz bir işbirliği mekanizması olan Türkiye-Sırbistan-Bosna Hersek üçlü zirve sürecini başlattık. Bu çerçevede ilki iki bin onda İstanbul'da, ikincisi ertesi yıl Karađorđeva olmak üzere iki defa üçlü formatlı bir araya girdik. Bu sürecin en somut neticesi şüphesiz Bosna Hersek'in Belgrad'a büyükelçi ataması olmuştur. Tüm bu konularda zat-ı devletlerinin bayrağı selefinizden daha da ileriye götürme kararlılığında olduğunu memnuniyetle müşahede etmekteyim. Bir yıldan kısa bir süre içinde ikinci defa Türkiye'ye gelmeniz kararlılığınızın ne kadar güçlü olduğunu en müşahhas şekilde göstermektedir. Yakın zamanda zat-ı devletlerini üçlü zirve münasebetiyle üçüncü kez misafir edecek olmaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. Bir Sırp atasözü, buğday tanecikleri ekmek, taş parçaları kale yapar der. Bu ziyaretinizin sadece Türk ve Sırp halklarının değil, Balkanlardaki tüm milletlerin geleceğe güvenle bakması açısından büyük önem taşıdığı kanaatindeyim. Esasen gelecek kuşaklara Balkanları bir barış yarımadası olarak miras bırakmak, hepimizin omuzlarında taşıdığı tarihi bir sorumluluktur. Bu doğrultuda Balkanlardaki tüm ülkelerle birlikte Sırbistan'ın da Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşmesini kuvvetle destekliyoruz. İkili ilişkilerimizi çok güçlü tutmakla kararlıyız. İşbirliğimizi iş, yatırım, ticaret ve kültür alanlarında yoğun bağlarla taçlandırmak azmindeyiz. Yarın İstanbul'da yapacağınız temaslarla siz de bu müşterek hedefe ulaşılmasına şüphesiz önemli katkı sağlayacaksınız.